Merhabalar, Kamile Karadayı İğne Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bahar dalı yapmaya karar verdim. Çok da minnoş oldu. Sizinle paylaşmak istiyorum. dört zürafadan bire düşerek minik bir daha yaptım. Şimdi bunun üzerine bir, bir zürafanın içinde sekiz sıra çıkacağım. Bir zürafa üzerine, bir zürafa üzerine çıkıyorum. sekiz tane yapıp geleceğim. Evet, sekiz tane oldu. İpimi kesiyorum şimdi. Kahverengi ipimle parmakta sihirli halkaya beş zürafa ile motifimi başlayacağım. Bahar dalımın kök kısmı. İpimi biraz uzun bıraktım. Dikmek için kullanacağım dalıma. Şimdi beş zürafa yapıp minik bir üç dört sıralı minicik bir boru yapıp çiçek yapraklarına geçeceğim. İpim oyalı suni ipek ama numarası kayıp. Ayşe kaybetmiş.
Ben borumu yaptım. Minicik. Elinize göre üç veya dört sıra yapabilirsiniz. beş yüz on numara Oyalı Suni İpek ipimle bahar dalımın yapraklarını yapacağım şimdi. Bir gözleme içinde bir zürafa yapıp bir zürafayı üç, üç zürafaya çıkartacağım. bir, üç, beş, beş, dört, üç diye eksilteceğim. Şimdi burada üç tane aynı gözlemeye zürafa yapacağım. Bir zürafa, bir gözlemem üç gözleme olacak. İpimi başa alıyorum şimdi. Başta artırma yapıyorum. Ortada artırma yapacağım. Ve sonda da artırma yapacağım. Yani üç gözlemenin hepsine de çift batarak sayımı beşe çıkartacağım. Bu beş sayımı koruyacağım şimdi bir sıra. Sadece ortada artırmayla. Şimdi eksilteceğiz. Yani artık hiç artırma yapmadan dört, üç yapıp yaprağımı tamamlayacağım. İpi kesmeden kenardan tek düğümle dibine ineceğim.
Yaprağımın formu hazır. Bu şekilde bütün beş gözlemeye de bu şekilde yaprak yapacağız. Tek düğümle dibine inip hemen yandaki gözlemeye aynı işlemi yapacağım. Her sıraya düğüm atmaya özen gösterin. Ve şimdi aynı çıktığım gözlemenin içine ipimi aldım. Oraya da bir gözleme düğüm attım zürafa. Şimdi yandaki gözlemeye geçtim. Aynı yapraktan oraya da yapacağım. Toplam beş yaprak yapıp geleceğim. Evet, minik bir bahar dalı ile karşınızdayız. Çok minnoş, çok tatlış oldu. Rengi yansıtamasak da. Şimdi yeşil ipimizle orta tohum yapacağız. Parmakta sihirli halkanın üzerine beş tane pırpır uzun tutup, yani zürafa değil de beş tane pırpır yapıyoruz burada. Parmakta zorlasa da biraz. Evet, şöyle beş tane böyle pırpırımız olacak. Pırpırlarımızı iğnedeki ipi kesiyorum buradan. Başlangıçtaki sihirli halkadaki ipimi çiçeğe montelemek için kullanacağım. Şimdi üzerine sarı ipimle birer düğüm atacağız ve tohumları olacak, polenleri.
Sarı ipimin numarası üç bin dokuz. Her pırpıra birer minik pırpır veya minik zürafa yapabilirsiniz. Aralardaki ipleri en son keseceğim. Elimle şekil verip düzeltip. Tohumumuz hazır. Tohumdaki ipi iğneye geçirip bahar dalımın ortasına dikiyorum. Bunu buraya sabitliyorum. Yeşil ipimi sonra keseceğim. Minik borunun ucundaki kahverengi iple çiçeğimi yaptığım dala dikeceğim. Burada bir düğüm atalım. Çiçeğimiz hazır. Şimdi kahverengi ipi iğneyi geçirip dalımıza dikeceğiz bu şekilde. Ama öncesinde daldaki yaprak ve daldaki minik tomurcuğu yapalım.
Üstten iki tane aşağıya iniyorum. Sayıyoruz. bir, iki, üçüncü zürafaya yeşil ipimle yaprak yaptım. üç zürafa, üç, iki, bir olarak minicik bir yaprak var orada. Burada üç zürafamızı yapalım ve bir de bitirelim. Artırma eksiltme yok. üç, iki, bir, bu kadar. Uç kısmını beş yüz on rengimle yaptım. Çiçeğimi şöyle göstereyim. Bir yaptığım eksiltmenin yani dibine dikeceğim. Dalın dibine dikeceğim. Evet. Görüntü bahar dalı. Tam bir bahar dalı oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin. Abone olup beğeni, yorum atarak bana destek olabilirsiniz. İlk sesli videomdu. Sürçülisan ettiysem affola. Kendimce sevdiğim işi anlatmaya çalışıyorum.